Evet arkadaşlar, yine bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Wi-Fi şifresi nasıl değiştirilir? T P-Link yani Türk Telekom Wi-Fi şifresi değiştirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak yapacağınız şey, herkes başka yönden yapabilir. Benim yapacağım yön burasıdır. Öncelikle Wi-Fi'nizin üstüne basılı tutuyorsunuz. Bu Türk Telekom arkadaşlar. Basıyorsunuz arkadaşlar. Yönlendirici yönete basıyorsunuz arkadaşlar. Ki benim önceden giriş yapmış zaten. Çıkış yapayım şuradan. yüz doksan iki yüz çıkış yapsana be. <coughs> Evet arkadaşlar, oturumu kapattık. Buraya arkadaşlar ilk olarak eğer şifreyi falan değiştirmediyseniz admin. Küçük harflerle admin, aşağıda Türk Telekom. Hepsi küçük harflerle. Oturum aça basıyorsunuz. Önünüze böyle bir şey çıkıyor. İşte o bağlı olduğunuz ağa nasıl giriş yapacağınızı gösterebiliyorsunuz burada. Yeni şifreyi isterseniz yapabilirsiniz. Yani adminin aşağısına Türk Telekom yerine mesela Doğuş, Günay öyle bir şeyler yazabilirsiniz. Şifre için geçe basıyorum ben. Yapmayacağım, benim girdiğim yer iyidir. Evet arkadaşlar. Geldik buraya. Şifreyi değiştirmek için arkadaşlar şu yanındaki olan şeyleri size büyüteyim de göstereyim. Şurada kablosuz ayarları var. Basıyoruz arkadaşlar kablosuz ayarlarına. Bizim şifremiz buymuş. Şuradan başka bir şeyler yazıp şifreyi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz.